Birkaç gün dinlendik şimdi. Dün yine tekrardan toplandık. İyi gidiyor çalışmalarımız. Daha da yoğun bir şekilde devam edecek çalışmalarımız. Biliyorsunuz kampa da gideceğiz. Dediğiniz gibi son maç biraz üzdü bizi. Bodrum maçı, ondan önce de onu da galibiyetle tamamlayabilirdik. Ama iyi bir yerde noktaladığımızı düşünüyorum ikinci sırada ilk yarıyı. İnşallah ikinci yarıya da en iyi şekilde hazırlanıp yine bir galibiyet serisi yakalayıp sezon sonu da Süper Lig'e çıkmak istiyoruz. Her futbolcu her zaman oynamak ister. Ben de her zaman oynamak istiyorum. Bazen forma şansı geliyor, bazen gelmiyor. Ama ben her zaman %100'ümü vermek istiyorum. İdmanda olsun, maçlarda olsun. Her zaman kendimi hazır tutmak istiyorum. Ve böyle de forma şansı geldiğinde en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyorum. 2024'te en büyük dileğimiz tabii Süper Lig'e çıkabilmek. Yani bu birinci olur, ikinci olur. Playoff'u düşünmek istemiyoruz da ama gerekirse de oradan da olur. İnşallah çıkarız diyorum. İnşallah ya Ekrem abiden dolayı kötü bir olay da yaşandı. İnşallah böyle bir şeyler tekrar yaşamayız cami olarak. En iyi şekilde maksimum puan toplayarak Süper Lig'e çıkarız diyorum inşallah. Biz her zaman kendimize güveniyorduk, inanıyorduk. Belki ligin ilk iki maçını kötü sonuçlar elde ettik, kaybettik. Ama biz çalışmalarımızdan hiçbir zaman taviz vermeden devam ettik. Biliyorduk çünkü iyi takım olduğumuzu. Bunu sadece sahaya yansıtmamız gerektiğini biliyorduk. Bunu da haftalar ilerledikçe iyi bir şekilde yansıttığımızı düşünüyorum. Tabii kendimize güveniyoruz ve hak ettiğimiz bir yerdeyiz bence. Transfer dönemi her an her şey olabiliyor. Ya bize de bir şeyler geliyor hani kulağımıza ama hani oralarla ilgilenmiyoruz. Sadece en iyi şekilde Kocaelispor'a nasıl faydalı oluruz o yönde çalışmalarımızı yapıyoruz. Tabii gelen olur, giden olur onu bilemiyoruz. O başkanımızın, yönetimimizin, hocalarımızın bileceği iş. Ben kendi açımdan şöyle diyorum, hani en iyi şekilde kendimi hazır tutuyorum ve bu formaya layık olmaya çalışıyorum. Her maçın zorluk derecesi farklı. Mesela son maçı hani bir derbi oynadık. Keşke o maçı kazansaydık da öyle dönseydik bu şehre.
Dün sen de gol atmıştın, evet.
Hani o maç çok üzdü beni açıkçası. Hani iyi oynadığımız da maçtı. İyi oynarken golleri yediğimiz bir maçtı. Ama ya mesela Bandırma deplasmanı çok iyi oynadık. Hani içeride Keçiören maçı iyi oynadı takım. Yani daha daha iyi olacağız inşallah ikinci devre.